Tır yarın sabah sekizde hareket ediyor. İçinde tam iki yüz milyon liralık deri var. Yolunu kesip malı taş ocağındaki depoya boşaltacaksın. Bu işi de yüzüne gözüne bulaştırırsan bütün adamlarını gebertirim, bilmiş ol.
Bu sefer başlarında ben varım. Merak etmeyin, her şey bir saat gibi işleyecek.
Belki işler. Tavuk vicdanlı herifler.
Hadi çocuklar! Hadi çocuklar, çabuk olun! Çabuk olun! İşler yolunda.
İsterse olmasın.
Çabuk olun çocuklar, elinizi çabuk tutun.
Düşman nakliye konvoyu bulundu. Teslim olun!
Aman kardeş! Bir, bir yanlışlık olacak!
Parolayı söyleyin, yoksa hepinizi tararım.
Ayağının altını öpeyim kardeş! Bak dinle!
Ne? Parolayı bilmiyor musunuz? Demek ki siz casussunuz! Ateş! Düşman nakliye konvoyuna ölüm! El bombalarıyla hücum!
Ne oluyor ya? Nereden çıktı bu herif?
Ne bileyim ben? Birinci bölük! Süngü tak! Hedef nakliye kamyonu! Hücum! Allah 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 Allah!
Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ya, müneccim miyim ben?
Avcı uçaklara alçak uçuş! Hedef nakliye kamyonu!
Eyvah! Uçaklar geliyor. Bu eksikti. Allah kahretsin!
Birinci süvari alayı! Hedef nakliye kamyonu! Hücum!
Eyvah, süvariler geliyor, ezecekler bizi! Kaçalım! Hadi kaçın! Koşun!
Geçmiş olsun.
Sağ ol komutanım, sağ ol.
Dalga mı geçiyorsun? Ne komutanı?
Estağfurullah komutanım.
Ne komutanı be? Ben figüranım. Tepenin arkasında film çeviriyoruz.
Ne filmi bu komutanım?
Filmin adı Casus Peşimizde. Hiç duymadın mı cahil herif? Sinemaya git, sinemaya. Çöz arkadaşını bakayım.
Allah cezanızı versin köpek herifler! Ulan soygunun yapıldığı yerde film falan çevrilmemiş! O it gene tongaya bastırdı hepinizi! Defolun ulan! Defolun hadi, gözüm görmesin! Bana bak! Bu beceriksizliklerine devam edersen zor veririm sana kızımı! Yıkıl karşımdan! Yıkıl hadi!
Uh sana! Bir çuval inciri berbat ettin! Ahmak herif!
Ama beyefendi kabahat.
Kabahat seni adamdan sayanda! Defol gözüm görmesin hadi! Defol! Defol dedim sana! Defol! Sümsük herif!
Peki ne olacak şimdi? Bütün umudumuz, milyonlarımız bağlandı kaldı.
Tamam anladık be! Bir çaresine bakarız. Her şeyin bir çaresi vardır. Sen de orada nispet yapar gibi sırıtıp durma. Ee, bak. Ne yapacağız biliyor musun? Şöyle görkemli bir davet verelim. Şaban olacak belaya da bir davetiye. Geldi mi köşke?
Geldi diyelim.
Ha, hele bir gelsin, ondan sonrasını bana bırak. Bir izzet, bir ikram kendisine. İki üç viski, biraz pof pof, yağcılığın daniskası. Sen şusun, sen böylesin falan, gözünü boyadık mı? Soktuk mu bu odaya, attık mı önüne paraları? Ha?
Şöyle birkaç yüz bin.
Cimriliği bırak be. Herif hem muhtar hem dayı. Bir milyon, iki milyon icabında. Paranın açamayacağı kapı yoktur, tamam mı? Ha?
Desene büyük halk kahramanı açık arttırmada. <laughs>
Şahsınız adına vereceğimiz davete onur vermenizi rica ederim. Muhteşem halka kul. Soyadı biraz şüpheli. O biçime benziyor. <laughs>
Allah'a şükürler olsun.
Muhteşem efendi bükemediği eli öpüyor.
Abimizi ziyafet için şöyle bir güzel süsleriz.
Evet, çok yakışıklı ve de cazip olmam lazım. Tabii böyle oluyor. Ya, sonra Kızılderililer karşımda kemendimi bir salladım, salladım. Ben, ben hep sallarım zaten. Bir attım, on beşini birden yakaladım. <laughs>
Ne sert pazılarınız var.
Ellenince sertleşen başka yerlerimiz de var.
Davetimize şeref vermekle bizi ihya ettiniz. Ee, nasıl, keyfinizden memnun musunuz?
Çok. Lafımı kesme. Tam Kızılderilileri yakalayıp...
Anlıyorum da sizinle özel bir şey görüşmek istiyordum. Ee, beş dakika yazıhaneme geçebilir miyiz acaba?
Olabilir. Özel bir şey görüşecekmiş. Sonra Kızılderililere devam ederim. Sert yerlerimi de gösteririm.
İki milyonluk şu küçük hediyeyi kabul eder misiniz Şaban Bey?
Neye karşılık?
Dostluk ve...
Ve ne?
Mahalledeki bütün çıkarlarımızı korumak karşılığı. Bütün gecekondular yıkılacak, yerine böyle blok apartmanlar yapılacak.
Sonra?
Ee, sonra üç milyon lira daha vereceğiz size. Sanırım anlaştık.
Ne derler? Paranın yüzü, validenin gözü. <laughs> Sen ne eşyol eşeksin sen. <laughs>
Anlayamadım beyefendi.
Dükkanındaki bütün malları satın alıyorum. Şöyle fiyatları bir öğrenelim. Kiremitler?
Tane yirmi beş lira.
Biraz kazık on lira.
Ama...
Aması maması yok. Şu çıkma kapılar, pencereler?
E, altı yüz sekiz yüz.
Hayır, yüz iki yüz.
İflas ederim.
İtiraz etme, zabıtayı çağırırım ha. Şu kumlar ne kadar?
E, seksen küreği dört yüz lira.
Ne? Bana bak, sen ya dayak yememişsin ya hesabını bilmiyorsun. Kum bu ya, altın tozu mu? Kumun arabası iki yüz lira.
Ama imkansız, iflas ederim.
Kızdırma. Şikayet edersem seni de kimse kurtaramaz. Muhtar benim, unutma. Güvenlik kuvvetlerini çağırırım ha. Şu biriketler ne kadar?
E, yirmi lira.
Hayır, beş lira.
He, yetti be!
Yetmez. Bundan önce kazıkladıklarına say. Şimdi öp elimi, barışalım. Öp ulan! Önce ağzını sil bakayım. Siktir git lan.
Sevgili vatandaşlar, bir hayırsever yıkılan kondularınızı yeniden yapmak, harap olanlarını onarmak için malzeme almak üzere iki milyon lira verdi. Ben de o parayla sizlere inşaat malzemesi aldım. Yıkılan evleriniz yeniden yapılacak. Yalnız bir şartım var. Mahallemizde okul yok. Çoluk çocuk ta uzaklara okumak için gidiyor. Perişan oluyor. Bir okul yapacağız. El birliğiyle bütün vatandaşlar yeni okul inşaatında bedava çalışacaklar. Kabul mü? Buyurun. Kimin ne ihtiyacı varsa gelip alsın.
Sağ olasın aslanım. Ver elini öpeyim.
Aman ana ben öpeyim, yapma.
Sağ ol.
Okulun kiremitleri yüklendi mi?
Sayende yüklendi, Allah razı olsun.
Ne oluyor ya?
Sen adi, yalancı, dolandırıcı, suratına tükürülecek bir...
Alırım ayağımın altına.
Bu haydut dün gece babamla anlaştı. Evlerinizden atılmanız için sizleri de sattı. Tam iki milyon lira rüşvet aldı. Yalan mı?
Doğru. Ama o parayla evleri yıkılan insanlara evlerini yapmaları için gerekli bütün malzemeleri aldım.
Anlamadım.
Anlarsın. Daha bitmedi. O parayla daha neler yapılıyor gel gör.
E, e, nereye götürüyorsun?
Gel bakayım. Yürü diyorum.
Bırak beni! E,
Yürü. Bak burada ne yapılıyor biliyor musun?
niye kazıyorlar öyle?
Babanın milyonlarına mezar. Okul inşaat temeli.
Seni yanlış anlamışım, affet. Hayatımda gördüğüm en kuvvetli, en namuslu, en şeker erkek sensin.
Dur, dur kız, ayıp oluyor ama.
Ayıbı filan yok bu işin, affet beni ne olur.
Kız bakıyorlar, kendine gel. Bana bak, huylanıyorum ha. Şşt, herkesin içinde yatırırım ha. Dur kız, ah fena oluyor. Ah. Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Aziye de kendine bir muavin tut, ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe.
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek.
Dü...
Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al. Ah! <laughs> Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim.
Müsaadenle abiciğim. Buyur. Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum. Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür. Ne alacaktık bakkaldan? İki kilo pirinç, dört kalıp sabun, bir kilo kuru fasulye, iki kilo şeker. Aa balık, hamsi. Bir de canım çekti ki. Şşt! Kaçtan veriyorsun?
Veresiyemiz yok Kamil Efendi.
Zaten hanım da al dememişti. <laughs> Bakkala veresiyeyi yine kapatamadık bu ay. Şimdi ne istesem yarısını verir. Ben de iki mislini isterim. Bakkaldaki akılda bizdeki yumurta kefesi mi? <laughs> Ya Allah! <laughs> Merhaba Halil Efendi. Dört kilo pirinç, sekiz kalıp sabun, dört kilo şeker, iki kilo fasulye, bir kilo kıyma, bir kilo kuşbaşı.
Ne saçmalıyorsun Kamil Efendi? Burası kasap dükkanı mı?
Yok ya, kasap dükkanı mı?
Çıldırtma beni Kamil Efendi! Burası bakkal, bakkal!
Bakkal tabi. Niye kasabı karıştırıyorsun sen?
Kasabı bakkalı bırak! Ne istiyorsan onu söyle!
Kasabı bıraktım, bakkalı tutuyorum. Dört kilo pirinç, sekiz kalıp sabun, dört kilo şeker, iki kilo fasulye. İyi.
Harol Kamil Bey! Borç bini aştı!
Ee, borç yiyen kesesinden yer.
Benim kesemden değil ama!
Anadolu'ya gelecek ay satışa çıkıyorum. Süper prim de var. Bir kalemde öderim.
Bırak bu masalları! Demin karınla kızın geçti buradan, elleri paket dolu! Onlara gelince para var da, bize gelince mi yok?
Şey... Bakma sen onlara. Karı kısmı.
Bak Kamil Efendi! Bu sefer istediklerini veriyorum. Ama yarısını.
Ne yapalım? İdare edeceğiz.
Yalnız borcunu ödemeden bir gram bir şey vermem bundan sonra. Anladın mı?
Oo Kamil Efendi, hangi rüzgar attı seni böyle ha?
Lodos. Bir kilo kuşbaşı, bir kilo dana kıyma, yağlı olmayacak.
Bak Kamil Efendi, senin tatlı dilin dedik, selam ahbaplık dedik ama borç bini aştı.
Borç yiğidin kamçısı derler. Misal. <laughs>
Misal ama biz de tıkandık. Hiç değilse bir beş binlik at hesaba mahsus.
Gelecek ay söz, on bin.
Oho! Sen para verene kadar papa Müslüman olur ya.
Öyle mi? İnşallah sünnetini de ben yaparım. <laughs> Ancak bu keser ha? <laughs>
Esasında sen bizi sünnetliyorsun ya, neyse. Tatlı dilin aşkına iki yüz elli gram kıyma veriyorum. Ama yemini billah bu son.